Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Dışı eli yakar, içi de seni. Sona eklenmeli sözün öncesi. Ayrılık gününü kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi. Ayrılık gününü dost dost kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Para mı, onur mu, taş diken mi yok? Ağacın köküne inmek mi yoksa, çırpınıp duruyor yaprak dediğin. Ağacın köküne dost dost inmek mi yoksa, çırpınıp duruyor yaprak dediğin.